Milletin değerlerini savunan partilerle merkezi otoritenin arası hiçbir zaman iyi olmadı. Bu partiler her defasında merkezi otoritenin sert tavrıyla karşı karşıya kaldı. Bu tavra muhatap olan ilk siyasi hareket Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Aynı zamanda siyasi hayatımızda kapatılan ilk partidir. Saltanatın kaldırılıp Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Osmanlı'dan kalan kurumlar bir bir ortadan kaldırıldı. Bu durum milli mücadeleyi birlik ve bütünlük içinde başarıyla yürüten kadrolar arasında görüş ayrılığına neden oldu. Özellikle Kazım Karabekir'in başını çektiği grup yapılan değişikliklerden rahatsızlık duyuyordu. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası görüşmeleri sırasında Cumhuriyet Halk Fırkası ile muhalif vekiller arasında sert tartışmalar yaşandı. Bu arada bin dokuz yüz yirmi dört yılında milli mücadelenin ünlü altı komutanından dördü olan Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Rauf Orbay'ın da aralarında bulunduğu önemli isimlerden müteşekkil bir kadro tarafından Türkiye'nin ilk muhalefet hareketi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Partinin programının ana unsurları ılımlı liberalizmin tesisi, halk hakimiyetinin sağlanması, işçi haklarının himayesi, dine hürmetkar olarak davranılması dikkat çekiyordu. Düşüncelerinde samimiydiler ve Cumhuriyete inanıyorlardı. Demokratik esaslara dayalı halk hakimiyetinin tesis edilmesini arzu ediyorlardı. Dinin halk nezdinde olan itibarının devlet katında da korunmasını istiyorlardı. Terakkiperver, basında özellikle de İstanbul basını tarafından hararetle destekleniyordu. Tanin, Vatan, Sebilürreşat bu gazetelerin başında geliyordu. Parti Başkanı Kazım Karabekir, Başkan Yardımcısı Rauf Orbay, Parti Sekreteri ise Ali Fuat Cebesoy oldu. Halk Fırkası'ndan istifa eden vekiller Terakkiperver'e katılarak bu partiye güç verdiler. Terakkiperver'in ortaya çıkması Halk Fırkası'nda büyük rahatsızlığa sebep oldu. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın imdadına Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte çıkan Şeyh Said isyanı yetişti. dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Millet Meclisi'nde kabul edilen Takriri Sükun Kanunu'ndan istifade edilerek parti üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldı. Terakkiperver'in kapatılma gerekçesi Şeyh Said olayı olarak görüldü. Partinin Beykoz şubesinde yapılan aramada dini politikaya alet ettikleri gerekçesiyle iki partili gözaltına alındı. Daha sonra Terakkiperver Fırkası'nın merkez ve tüm şubeleri kapatıldı.
Kazım Karabekir yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de kurulan İstiklal Mahkemesi'nde İzmir suikastını planladığı gerekçesiyle arkadaşlarıyla birlikte yargılandığı davada beraat etti ve on iki yıl Erenköy'deki evinde inzivaya çekildi. Partinin kapatılmasından sonra Türkiye'yi köklerinden koparacak adımlar daha da hızlandı. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e devrolan kurumların varlığına son verildi. İçtimai hayatta önemli değişikliklere gidildi. Terakkiperver'in kapatılmasının ardından ülke sert tedbirlerin alındığı bir döneme girdi. Halk Fırkası grubu ve İsmet İnönü, Fethi Okyar'ı kendi parti politikalarına yeterince bağlı olmamakla, Terakkipervercileri korumakla suçlandı. Fethi Okyar ise kendini suçlayanlara ben elimi kana bulamam diye cevap vererek sağduyusunu ortaya koydu. Halk Fırkası bu tavır karşısında Ali Fethi hükümetine güven oyu vermedi. Fethi Okyar hükümetten istifa etti, yerine İsmet İnönü geçti. Takriri sükunun kapsamı genişletildi ve sert tedbirler uygulandı. Ülkenin birçok yerinde kurulan istiklal mahkemelerinde yargılanan insanlardan önemli bir kısmı idam edildi. Bu uygulamalardan sonra ülkede korku ve suskunluk yaygınlaştı, siyasi düşünceler tamamen kayboldu. Bu ortamda tam anlamıyla tek partinin otoritesi ülkeye yerleşmiş oldu. Böylece iyi niyetli bir çaba olarak ortaya çıkan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Türkiye'de halk iradesinin tecelli etmesini istemeyenlerin hışmına uğradı ve Cumhuriyet döneminin ilk örgütlü muhalefeti olan partinin ömrü ancak yedi ay sürebildi.